Demir'im yarın akşam görüşürüz o zaman. Geç kalma ha.
Tamam, geç kalmam.
Ben de kliniği erkenden kapatıp geleceğim abi.
Selin'cim biz de hazırlıklara erken başlarız. Müsait olur olmaz gel, tamam?
Tamam, gelirim.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler o zaman. Görüşürüz. <laughs> Ben patatesleri soymuştum. Şimdi onlar kararır falan. Ben onları bir tuzlu su falan bir şey...
Patatesler. Peki. Selin,
Ay, Demir.
bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Bu ev mi seni geriyor?
Nasıl yani? O ne demek?
Yani önce bu ev yüzünden birbirimizi yedik. Sonra birbirimizin hassasiyetlerini anlamadığımız için gerildik. Onu atlattık, Eylül çıkıp geldi. Artem'in meselesi patladı. Ama biz bütün sorunlarımızı aştık. Öyle değil mi?
Hı hı. Açtık. Ya bizim hiçbir sorunumuz yok. Artık yok. Ne olur lütfen bir sürede olmasın.
Tamam, olmasın. Olmasın da yine de biraz var sanki. Yani bir an sen ilişkimize kendini kaptırıp bırakabiliyorsun. Sonra bir anda defansa geçiyorsun. Yani biz seninle bu evde...
Ay. Ay Demir, annem görüntülü arıyor. Benim bunu açmam lazım, görüntülü arıyor. Şimdi ben hareket ederim, sen kadraja girersin falan. Ben bir koşu konuşup geleyim. Anneciğim. Ne yapayım? Oturuyorum işte kendi kendime.
Sorun ev değil ki. Bu kız sürekli ailesine yalan söylemek zorunda kalıyor. Sorun bu. Bu kadar. Bu.
Aa sevgilim, iyi hazırlamışsın her şeyi. Ne çabuk hazırladın ya yemekleri.
Sevgilim çabuk dediğin 45 dakika. Ne zaman annenle konuşsan en az yarım saat sürüyor.
Evet ya. Biliyorum, affedersin ama ya gördün işte, görüntülü arıyor. Sonra yok odanı göster toplumu, yok mutfağı göster ne yedin. İşte bizimkileri de gördün. Anlatmama gerek yok.
Yoruldun değil mi aylardır yalan söylemekten?
Yapacak bir şey yok. Ama belki bir gün söylerim. Ama şimdi çok fazla karışıklık yaşadık. Biraz sakin kalalım.
Tamam. Bir gün. Söyleriz. Hadi soğutma yemeğini. Hadi hadi otur.
Acıktım çok.
<laughs> Afiyet olsun.
Kızlar. Ben düğünde Demir'e bir sürpriz yapacağım.
Aa, ne sürprizi ya?
Ay heyecanlandım.
Ona bir teklifte bulunacağım. Ama kabul etmezse diye çok korkuyorum.
Aman diyeyim Selin. Bak ben o teklifi yaptım. Sonra başıma gelmeyen kalmadı. Vallahi iyi düşün derim ha.
Ay dur Merve ya. Seninle ne alakası var? Yani herkesin durumu başka.
Evet tatlım, onlar birlikte yaşıyorlar zaten.
Evet ama bir dakika şimdi.
Ben karşıyım Selin. Bırak Demir Bey sana teklif etsin. Sen niye teklif ediyorsun ona? Öyle dünden razı gibi hareketler, haller falan.
Ne alakası var canım ya? Allah Allah, ben Bora'ya teklif ettim diye ne oldum yani? Şimdi kolay kız mı oldum, basit kız mı oldum ben?
Hayır arkadaşlar.
Vallahi çiçek gibi kızsın ama sonunda mutsuz oldun. Kabul et boncuğum.
Azmiye Yaslan'ın başıyla ne ilgisi var? Yani bu kız şimdi evlenme teklif etti diye mi şimdi boşandılar? Seninki de laf yani.
Aa ben öyle mi dedim ayol? Bora Merve'yi el üstünde tutuyordu tamam. Ama Demir Bey Selin'i az üzmedi. Yok öyle yelkenleri çat diye suya indirmek. Flört falan tamam da bu evlilik yani.
Susun be! Bundan sonra ben konuşacağım, siz dinleyeceksiniz. Sessiz olacaksınız. Tamam mı? Delirtmeyin beni.
Firuze, masada bıçak falan yok değil mi? Bıçağa gerek de yok. Vallahi bu deli çıplak elleriyle boğar adamı.
Leyla teyze, çayla bize.
Bir boşu salatalığı uzatsana.
Buyur abi.
Sağ ol.
Eyvallah. Afiyet olsun.
Eyvallah Vedat'ım.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar, ben Selin'e Leyla Hanım'ın düğünü sırasında bir sürpriz yapacağım.
Demir'im, ya bak ben eminim sen çok tatlı, çok sevimli bir sürpriz hazırlamışsındır ama... Acaba diyorum bir süre bir şey yapmasan mı?
Yani sizin cephede sürprizler pek hoş karşılanmıyor ya.
Vallahi doğru diyorsun. Tamam muhakkak iyi niyetle başlıyorsunuz ama ne yapıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz hiç bilmiyorum. Kördüğüm oluyor oğlum sonunda.
Yani ev alırsınız dert, müşteri alırsınız dert. Yani sevgili olursunuz dert, olmazsınız dert.
Aynen aynen. Sakin sakin yaşayın siz bir süre. Sonra yaparsın zaten ne yapacaksan.
Bence sen hiçbir şey yapma abi ya. Hayat sürprizlerle dolu zaten. Yapma bir şey, boş ver.
Yani.
Arkadaşlar kötülemeniz bittiyse bir durun ya. Bu nedir arkadaş bu kadar? Ha bir susun da motorunuz soğusun. Hayır yani ne yapacağımı sanıyorsunuz acaba?
E ne yapacaksın?
Evlenme teklif edeceğim.
Nasıl? Ne?
Gayet güzel.
Ay yani sen şimdi baya baya böyle Demir Bey'e kaçalım gidelim buralardan sevgilim diyeceksin öyle mi?
Yani böyle baya baya işte Marco Polo gibi, Evliya Çelebi gibi diyar diyar gezelim. Maceradan maceraya akalım mı diyeceksin.
Anam ben hayatımda böyle romantik bir şey duymadım.
Ben de. Ha, bir dakika, bir dakika tamam çok romantik. De ya Selin'cim bu hiç senlik bir fikir değil gibi. Yani sen bayağı yerleşik bir hayat yaşıyorsun. Ya ne bileyim sakız olsun, tosbağın olsun, balığın olsun, işte evin, bahçen. Bak bu teklifi yaptıktan sonra eğer vazgeçersen yani bir tuhaf olur.
Ha, Selin sen ondan tedirginsin böyle o zaman. Bak emin değilsen sakın böyle bir teklif yapma ha. Yani insana böyle hayaller kurdurtup sonra suya düşürmek hiç hoş değil. Hayır hayır ben çok eminim. Zaten evi bir şekilde hallederim. Gezip dolaşıp zaten evimize geri döneceğiz. Ama işte başka bir sebepten yani ben aslında ondan sormaya korkuyorum. Neden?
Niye?
Niye ayol?
Şimdi bunu ona sormaya korkuyorum biraz aslında. Çünkü ben hayatımın geri kalanını Selin'le geçirmek istiyorum. Ama her şeyin ters gittiği bir anda yani böyle bir teklifi yanlış anlar gibi de geliyor.
Nesini yanlış anlayacak?
Yani sanki ona tutunuyormuşum. Bari o gitmesin. Yani hiç olmazsa bir şey de yoluna girsin diye evlenme teklif ediyormuşum gibi gelirse öyle değil. Öyle değil. Her şey yolunda olsaydı da elinde sonunda ben bu kararı verecektim zaten. Ama sadece kendimi düşünüyormuşum. Kendi hayatımdaki hayal kırıklığını onarmaya çalışıyormuşum gibi düşünür mü bilemiyorum.
Şimdi bu adama kalk gidelim demek. Ya düşünsene hayatı boyunca yatılı okullar. O şehir senin, bu şehir benim bir hayat. Ya yıllar sonra doğduğu yere dönüyor, yerleşiyor. Burada yaşamak istiyor. Yani dünyayı gezmek, görmek onun bilmediği bir duygu değil ki. Merak ettiği bir duygu değil. Bu planı sadece kendimi düşünerek yaptığımı düşünür mü acaba?
Selin'cim, de tamam çok gezmiş olabilir. De yani hiç seninle gezmedi ki.
Oğlum sen o hayal kırıklıklarını yaşadın bitti. Bu hikaye başka.
Ya biliyorum ama o emin olmak isteyecek.
Ya bekle o zaman biraz abi. Yani neden hemen yapmak istiyorsun bunu?
Çünkü durumlar eskisi gibi değil. Aynı evi satın almış iki kişi değiliz artık. Ya sevgiliyiz biz. Selin de sürekli ailesine yalnız yaşıyormuş gibi yalan söylemek zorunda kalıyor. Ben gelemem abi öyle şeylere. Ya niye sürekli yalan söylemek zorunda olsun ki? En sevmediğim şey.
O zaman başka. Yani öyle bir durum varsa bekletme kızı. Sen de eğer evlenmek istediğine eminsen daha fazla uzatmayın.
Bence de.
Bir sürü şey oldu. Artem'in defteri kapandı. Artık bir işimiz de yok. Şimdi bunları düşünmek sadece kendimi düşünmek gibi olur mu? Bu haldeyken bunları istemek şımarıklık gibi bir şey mi?
Ayol sen Demir Bey'den ne istersen iste şımarıklık olmaz. Sen aşık bir kadınsın bir kere.
Aşığım. Çok.
Ya.
O zaman nasıl bir teklif yapıyoruz?
Ha?
Sen bir de romantik adamsın. Şimdi sana balonlar, konfetiler, güller yakışır.
Abi çocuk mu var karşısında ya? Balon ne?
Niye ya? Kadınlar sever oğlum öyle şeyleri.
Selin horoz şeker seviyor mesela.
Buyur.
Ya abi tamam da o ayrı. Yani bir ton şey yaşadınız. Yani ciddiyetinden, ya bunu istediğinden emin olması lazım bence. Yani bence dikkatini dağıtma. Böyle küt diye sor aniden. Kararlı bir şekilde.
Selin, seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Benimle evlenir misin? Çok özür dilerim. Ay yok yok yok. Yok olur mu öyle ya? Olmaz öyle küt diye. Zaten kızın eli ayağı birbirine dolaşıyor. Çok tehlikeli.
Ben diyorum hazırlık şart.
Gidelim de işte ya böyle küt diye, diyekten.
Olmaz. Önce neden gitmek istediğini söylemen lazım.
Allah Allah ya bir insan neden gitmek ister ki yani? Gitmek istediği için gitmek ister. Sen cidden niye gitmek istiyorsun Selin?
Of. Ayol bunda bu kadar düşünecek ne var? Karşındaki adam bir erkek. Sen güzel bir kadınsın. Şöyle dişil enerjini kullanarak bir şey rica etsen Demir Bey yok olmaz mı diyecek.
Demir. Sana sormak istediğim bir şey var.
Ben <laughs> istiyorum ki. Ay yok. Yok ya unut boş ver. Dişil enerji falan ne ya o yanlış anlaşılır. Başka yerlere falan gider olmaz yani yok.
Aa, sen de hiçbir şey beğenmiyorsun canım.
Ay Azmiye aklını alma kızın ya. Zaten aşktan yarım aklı kaldı. <laughs> Tamam arkadaşım biz iyi bir şey bulacağız. İyi bir yöntem bulacağız.
Bul da görelim Boncuk.
Kızlar, sizi bölüyorum ama akşama kına yapıyoruz değil mi?
Aa, ay tabii ki ya ben kendi derdime daldım. Tabii ki yapıyoruz tabii ki.
Ay.
Anlaşıldı. Böyle pat diye bulunacak bir fikir değil.
Abi ustanın bekarlığa vedası için hazırlık falan yapılacaksa.
Aa, evet ya, onu halletmek lazım. Ne lazım Vedat?
Ya ben bir liste yaptım da bir teslimat bekliyorum. O gelsin gidip alacağım kasaptan.
Ya gerek yok, sen ver bana ben gidip alayım.
Vallahi mı diyorsun?
Vallahi.
Vallahi olur ya. Aslansın genç. Al buyur.
O zaman görüşürüz abiler.
Görüşürüz.
Eyvallah İbo. Demir'im.
Hı.
Yani kafanı da çok karıştırmak istemiyorum. Bayağı kararlısın ama sen bu evlenme meselesini iyice ölçüp tarttın değil mi?
Ölçüp tartmam gerekmiyor ki Vedat. Ya ben Selin'i çok seviyorum. Ve hayatımın geri kalanını onunla geçirmek istiyorum.
Çok güzel. Harika. Bak bu kız aileci. Yani kızın ailesi de senin anlattıklarından anladığım... Ya bunlar her şeyi şartlı şurtlu ister be oğlum.
Ailemle tanışmak isteyeceklerdi.
Evet.
Benim ailem Selin. Bir de sen varsın Vedat'ım. Yani bu kadar. Bu. Tamam. Başta anlamakta zorluk çekerler belki ama zamanla anlarlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.